Kaleye kapatı. İsmail Külüp'ten kaleye yine koymayın.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali bulacak.
Mehmet Ali izliyor musun?
Yok.
Yok. Onu da kaldıralım mı? Onu da kaldırsın mı?
Abi o anne gelsin onu kaldırırsa ben de seni mutlu edeceğim.
Evet, mutlu eder seni yani. Çok mutlu edersin babayı.
Ben istemiyorum.
Mehmet Ali'yi kaldırırsan.
Benim oğlum şey olacak. Yarışma. Ben şey yarışma İsmail Külüp.
Mehmet Ali'nin programını istemiyor.
İstemiyorum.
Sevmiyor musun Mehmet Ali Erbil'i?
Yok ya.
Niye sevmiyorsun?
Yok yok ya.
Ya ya.
Bakacağım canım. Bakacağım. Şikayet kuracağım.
Mehmet Ali Elbir'i sevmiyor baba. Değil mi baba?
Ben sevmem ha. Ben bunu söylüyorum.
Uyuz mu oluyorsun ona?
Evet.
Nefret edeymiş ondan ya. Ne yaptın acaba ya?
Onu kaldıracağız oradan Taner.
Taner, Mehmet Ali Erbil'in kanalını komple kaldır.
Sana gel. Mehmet Ali çıksın. Şurada ne yapacağım?
Mehmet Ali çıksın.
Sinirlensin lan. Sinirlensin.
Memleket yiyeyim ya şey.
Ya bundan niye nefret ediyor bu ya?
Memleket ben akşam vereyim. Ben için vereyim Mehmet'im. Buna gel vereyim, buna gel bitti.
Ha.
Aa, Mehmet abi. Mehmet abi.
Ha. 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 Ha.
Ha buradan çıkacak. Ha bu.
Aa Mehmet Ali Erbil.
Ha,
Aa Mehmet Ali Erbil.
önce orada.
Aa Mehmet Ali Erbil.
Tamam.
Seviyor musun onu?
Tamam. Önce ne burada?
Onun yeri orada kalsın yani. Orada
Ha.
Sevmiyor musun Mehmet Ali Erbil'i?
başka kanalda çıkmasın.
Yok ya.
Sevmiyor lan. Ne yaptın lan? Aa, aa. Aa.
Ha bu ne kanalıydı?
Mehmet Ali Erbil de.
Ha bu şey bu kanal.
Nefret ediyor ondan da.
Ne kanalıydı?
Kanal 7.
Yok ya, ne kanalı ya. Şovda değil mi?
Bu şey cevap kanalı.
Gavur kanalında çıkay, doğru değil.
Benim oradan yok.
Yok mu?
Ha o böyle bu. Orada beden
O gavur
Bundan yok.
yok.
kanalından yok.
Tamam Taner'e söyle yapsın.
Orada beden yok. Ben şimdi ben yaparım.
Ha.
Ama işte.
O istemiyor zaten Mehmet Ali ya. Kalksın o Mehmet Ali.
Kim? Ebra.
Evet.
Diyelim kardeşim. Ki. Borçlanırsa ama EB değil mi?
Evet.
O gece mi ya? Ona bunu bu böyle böyle.
Bir tokat vurdu ona.
Kardeşine.
Emrah vurdu.
Koca bulduğuna Ebra gel gel beni.
He.
Cihazı mı?
Ha. Abla gel. Ha. Ha. O da gördü. O zaman gel yedi. Emrah. O zaman Şam'a.
Şamar.
Yani konu geldi, ben onun peşine.
Allah Allah.
Ben buna korkuyorum.
Vurmadın masaya la gel buraya diye.
Vurdum başı, çağırdım meydana götürdüm bunu.
Nasıl vurdun?
Aşkım nerede, kocan nerede?
Nasıl yaptın?
Dedim kocan nerede?
He.
Dedim abi sokakta geziyor, karı peşine. Dedim tüh! Şurada
Nasıl vurdun masaya?
Abi çabuk yanıma, seni getirdim, hakim ekmeği, doğru, doğru, şu beni.
O kadar. He.
Senin şerefin, ne kadar gücünü, bak bakayım, gel çay içelim, yok yemek yiyelim. Bana abla gerek, masaya, yanında kuracak.
He. Masaya geleceğiz. O kadar.
Git dedim. Dedim sigara bırak, almam seni.
O kadar.
Boşarım almam.
Boşa. Sigarayı bırakmasa boşa.
Ya, adam sigara gene, hastaneye ne ki açar?
<laughs> Rıt diye yatarlar.
Onun çocuğun yüzüne ben sana atayım. Al doktoru bir arasın.
Oo.
Doktoru bir ara. Doğru değil.
Hemen arıyorum. Yok şu anda.
Çıkan bant.
İyi meşgul.
Ama bir bant yayla kadar bir
Ne yaptın o bantı?
değil ne yapar?
Sardı birini.
Arkadaşlar yapacağım. Gideyim ve başı.
Ağzını bantla. Ağzına yapıştır bant.
Ağzını kapatacağım sonra.
Meşgul telefonu acil ara baba konuşacak. Alo.
Ne bileyim.
Var hızı var.
Alo. Benim ben. Yine aşağıya buradayım. Aşağıda.
Dükkanda. Evet. Geldi.
İğne getirsin.
O zaman akşam oldu bir daha.
İğne getirsin iğne.
Ne yapacağım? Geleceğim, gelmeyeceğim, ben çıkacağım ha.
İğne getirsin iğne. İğne getirsin büyük.
Aa, burada tavuk yapar, yemek değil. Ama para büyük olacak. Büyük, büyük, büyük.
<laughs>
Hadi, çok, çok selam söyle. Hadi selam. Görüşürüz. Gelme, boş. Ben iyi akşamlar.
Geldi gelmiş, işi varmış. Bu kadar vurduk ha.
Büyük, büyük iğne mi alacağım baba?
Ahmet abiye vuracak büyük iğneyi.
Büyük iğneyle.
O küçük geldi ona.
Oo baba kaldır onu. Baba kaldır onu. Baba.
Sesini altından götüreceğim ya.
Yapma baba yapma. Olmaz öyle. Hani iğnesi? İğne nerede?
Boş.
Boş.
Boş he boşmuş. Beni niye korkutuyorsun baba ya? Kimi bantlayacaksın?
Aha çocuk gibi çekiyor.
Bantla onun ağzına Ahmet abi.
Maaş mı bu?
Bir bantı bitirdim bir günde he.
Bak, abone alsana ya. Sen.
Ha kumandayı da bulmuş bak. Bak bak.
Sen de niye uşaktan korkuyorsun? Uşaktan korkulur mu ya?
Korktu ya.
Nasıl bineceğim ha şimdi ya?
Titriyor.
Yok be baba yanımda olduğu zaman korkmuyorum.
Hı. Hı. Ne olacak ya? Hadi.
Tut getir bana onu.
Ya bu ara sana da gene başıma da ya.
Ne dedim sana ben ya?
Bırak beni.
Ya ne oldu?
Hadi, hadi. Bantla ağzını. Babanın ağzını bul.
Daha konuşmazsın mı?
Dur. Dur. Dur, aranızı bozmayalım.
Oo bantladı beni baba ya. Baba bantladılar beni baba.
Bant lazım. Bant lazım.
Bırak gel hadi ya. Hadi şuna gel. Bırak beni gel. Ne ya ya.
Ya ver abi bantı, abi bantı niye abi niye buruşturdun?
Bırak, bırak şunu ya.
Parasını vereceğim Ahmet abi ben şimdi. Nereden vereceğim?
Bırak ne bantlaysınız adamı ya.
Adamın ağzını niye bantlaysın ya?
Ahmet'i bantla.
Hadi bir şey var gibi anlamadım.
Bıyıklarını temizlemek için bantladım. Ha bunlar ne ha bunlar?
Bantla Ahmet abinin ağzını Ahmet abi.
Baba. Baba bakalım bıyıkları alıyorum bıyıkları. Baba buraları alalım ha buraları.
Ya ana sana anlamadım ya.
Baba buraları alalım da.
Ama burada ya.
Ya bırak adamı ya, adamı erkek adam.
Koskoca Köksal babanın ağzını bantlaysın ya. Kendi ağzını bantla.
Baba buraları abi.
Oh, anne sana gelmedi.
O karı mı la bantlayacaksın adamı ya?
Bu niye bantlaysın bana?
Evet, bu bana gelmedi.
Darlanıyor da bırakın da darlanmaz.
Tamam tamam.
Bırakın.
Tamam.
Ha tamam ha. Ha. Kendi ağzımı bantlıyorum gidiyorum ben hadi. Tesaj.
Bantla Ahmet'in ağzını.
Tesaj.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda paylaşmayı unutmayın. Son olarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın.